Partiya Yekitiya Demokrat, Salih Müslüm'ü hatırlarsınız hepiniz. P Y D'nin şu anki eş başkanı, o dönemki eş başkanıydı. Hani şu an ikiniz birbirinizi suçluyorsunuz ya. Yıl iki bin on dört Sayın Grup Başkan Vekili. En son görüşme Temmuz ayında. Çağırıyorsunuz buraya ve kırmızı halılar. Görüşmelere geliniyor burada. Rojava ile ilgili bir devlet aklı ya da bir hükümet aklı elbette ki görüşmeler yapmalıdır. En büyük güç diplomasidir. En büyük güç diyalogtur. En büyük güç konuşmaktır ve bu zemini oluşturmaktır. O dönem yapılan görüşmeler, Rojava'nın inşası, Kuzeydoğu'nun inşası, Kürtlerin geleceği Orta Doğu'da ne olacak? Bu noktada olumlu yaklaşsaydınız, sadece gelin Esad'ı devirelim anlayışı üzerinden cihatçı örgütlerle Kürtleri aynı potaya koymak istemeseydiniz işler bambaşka bir noktaya gelirdi. Siz ikinci yüzyılı inşa edemeyeceksiniz. Çünkü iddianız yok. Bir.